Ecib anil esiletil atiye mustakdimen kable ev ba'de kema fil misal. Örnekte olduğu gibi diyor. Kable ve ba'deden yararlanarak aşağıdaki soruları cevapla. Bir tane örnek vermiş. Önce örneği bir açıklayalım. Meta salatel fecr, sabah namazı ne zamandır? Kable şuruku şems, güneş doğmadan önce. Meta salatel mağrib, akşam namazı ne zamandır? Bunda güneş batmadan önce diyeceğim. O yüzden önce diyorum. Pardon, güneş battıktan sonra diyeceğim. Ba'de diyorum. Ba'de sonra gurubu şems. Gurubu eşşems. Evet. Ba'de gurubu şems. Güneş battıktan sonradır. Salatel mağrib. İkinci soruya bakın. Meta salatel zuhur. Öğle namazı ne zamandır? Buna ikindiden öncedir diyebiliriz. Not ekliyorum. İkinden önce diyeceğim için kable ifadesini kullanacağım. Kable salat diyeceğim yine. Salatil asr. Kable salatil asr. İkindi namazından önce. Bu kadar. Üçüncü soruya bakalım. Meta salatil asr. Öğle namazı ne zamandır? Buna da ikindi namazı ne zamandır? Buna da öğle namazından sonradır diyebilirim. Evet, inatçılık yapıyor. Ba'de diyeceğim burada. Ba'de. Doğru mu yazdık? Evet. Ba'de salati zuhur. Öğle namazından sonra. Evet, bu kadar. Ve son sorumuz. Meta salatül işa. Yatsı namazı ne zamandır? Buna da akşam namazından sonra en güzel cevap. Sonra diyeceğim için ba'de diyorum yine. Bu ba'deleri, kableleri çok iyi bilelim arkadaşlar. Çok çıkacak karşımıza. Ba'de salatil mağrib. Neredesin mim? Evet. Ba'de salatil mağrib diyoruz. Durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar.